Azrail yani ölüm meleği, alemlerin Rabbi olan Allah'ın emriyle bütün canlıların canını alır. İnsanlar ölür, cinler ölür, melekler ölür. Nitekim rivayet edildiğine göre Allah Teala her şeyi en iyi bildiği halde tüm canlıların ölümünü gerçekleştirdikten sonra ölüm meleğine "Yarattıklarımdan kim kaldı?" diye sorar. Ölüm meleği, "Ya Rabbi, kimin kaldığını sen daha iyi bilirsin ama bu zayıf kulundan başka kimse kalmadı" der. Bunun üzerine Allah, "Ey ölüm meleği, nebilerime, rasullerime, velilerime ve kullarıma ölümü tattırdın. Ben bütün gaybları çok iyi bilen olduğum halde ezeli ilmimde şu hüküm verilmiştir. Zatım hariç her şey yok olmaya mahkumdur. İşte şimdi sıra sende. Bunun üzerine ölüm meleği şöyle yalvarır. İlahi, şu senin ölüm meleği kuluna merhamet et ve ona lütfunla muamelede bulun. Çünkü o zayıftır. Ve alemlerin Rabbi ölüm meleğine der ki, Öl ey ölüm meleği. Ölüm sarhoşluğunu hissettiği zaman Azrail der ki, Ey azamet ve izzet sahibi Rabbim, eğer ölümün sarhoşluğunun bu kadar can yakıcı olduğunu bilseydim, senden kullarının ruhlarını kabzettiğim için af dilerdim.